yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yıl kutlamaları Düzce'de çelenk sunumuyla başladı. Düzce Anıt Park'ta gerçekleştirilen programda Düzce Valisi Cevdet Atay, Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli Atatürk anıtına çelenk koymasıyla başladı. Ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Sonrasında program sona erdi.
Valilik ve Belediye Başkanlığı çelenklerinin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal
Vali Cevdet Atay yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle yayımladığı mesajda milletçe Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümünü büyük bir kıvanç ve heyecanla kutlamanın onurunu yaşıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran kadim tarihi birikimi, köklü devlet tecrübesi ve bir asra yaklaşan Cumhuriyet birikimiyle kahraman milletimiz aynı zamanda dünyanın tüm mağdur, mazlum, soydaş ve kardeş toplumlarının da ilham kaynağı olmuştur. Cumhuriyetimizin kurucusu Kurtuluş Savaşımızın muzaffer komutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifade ettiği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Sevgili gençler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ey yükselen yeni nesil, istikbal sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizlersiniz diyerek en büyük eseri olan Cumhuriyetimizi sizlere emanet etmiştir. Barışın, özgürlüğün, egemenliğin, milli ve manevi değerlerimizin güvencesi olan sizler, Cumhuriyetimizi daha nice yıllara çok daha güçlü, çok daha müreffeh bir şekilde geleceğe taşıyacaksınız. Şartlar ne olursa olsun hepimiz cennet vatanımız için var gücümüzle çalışmaya, Üretmeye devam edeceğiz. Kahraman ecdadımızın bizlere bıraktığı en değerli miras olan Cumhuriyetimizi erdem ve faziletinden ödün vermeden yaşatmak, layık olduğu şekilde geleceğe aktarmak milli ödevimizdir. Bu bilinç ve inançla bizleri bu topraklara ebedi yurt kılan başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımızı ve bin yıldır dünyanın en gözde, üzerinde en çok mücadele yürütülen coğrafyasında yaşamımızın bedelini canlarıyla ödeyen tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum dedi. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümü etkinlikleri yirmi dokuz Ekim günü saat onda Valilik binası önünde tebriklerin kabul edilmesiyle başlayacak. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması, Cumhurbaşkanı'nın Cumhuriyet Bayramı kutlama mesajının okunması ve Vali Cevdet Atay'ın konuşmalarıyla son bulacak.